Saklambaç Beyin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Tom'un gizli yeteneğini göreceğiz. Arkadaşlar şimdi ben bir tane şarkı açacağım. Tom'a dinleteceğim. Yani My, My Talking Tom'a, benim konuşan Tom'a, Tom oyununda ona dinleteceğim ve harika deyişini göstereceğim. Evet, şu an Tom'umuz burada. Merhaba de.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Sana da merhaba Tom. Şimdi açıyorum. Bekle.
ალსაკოტი ჩამოქონდა ალვისთვის ჩამონათალი ადექნა კოტომი აბე საკვაბი შემონათვალი.
Harika değil mi? Efsane. Buna Tom'un yeteneği diyeceğim.
ალსაკოტი ჩამოქონდა ალვისთვის ჩამონათალი ადექნა კოტომი აბე საკვაბი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო
Harika, inanamıyorum.
თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო გოგო გოგო ვისი ვისა აქეთ მოდის მის მისა
İkide bir de bir şey isteme yahu.
Bir de bir şey iste.
Sana. Size ilk baştakini göstereceğim. Efsaneydi.
İlk baştakini göstereceğim. Efsaneydi.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar. Bugün Tom bize Bugün Tom bize harika gösterisini sunuyor.
Bugün Tom bize harika gösterisini sunuyor.
Tekrar etme la. Dinlesene. Dinlesene la. Bir saniye.